Bugünkü kitabımızın adı Eğlence Ülkesini Arayan Dinozor. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak gezegenin birinde küçük bir dinozor yaşarmış. Bu dinozor öyle tembel, öyle tembelmiş ki susadığı zaman bile yerinden kıpırdamak istemez, birinin ayağa kalkmasını beklermiş. Sonra hemen ayaktayken bana da su getirsene diye seslenirmiş. Diş fırçalamak, giyinip soyunmak en zor işler arasındaymış. Küçük dinozor bunları yapmak istemezmiş. Peki ama önlüğünü giymeden, dişlerini fırçalamadan okula nasıl gidecekmiş? Ama küçük dinozor zaten okula gitmek istemiyormuş ki. Oyun oynamak varken neden çalışayım diyormuş. Aklı fikri gezegenlerinin yakınındaki eğlence ülkesindeymiş. O ülkedeki bütün eşyalar oyuncak, yaşam yalnızca bir oyunmuş. Ben de oralarda yaşamak istiyorum diyormuş küçük dinozor. Çalışmadan hep oyun oynayarak yaşamak kim bilir ne kadar eğlencelidir. Bir gün gizlice babasının uçan dairesine binmiş. Tek başına eğlence ülkesine gitmeyi ve bundan böyle orada yaşamayı planlıyormuş. Ama küçük dinozor okuma yazma bilmiyor ki. Uçan dairenin kumanda düğmelerinin hangisinde eğlence ülkesi yazdığını okuyamamış. Yanlış bir düğmeye basmış. Uçan daire havalanmış, uçmuş, uçmuş ve başka bir gezegene konmuş. Küçük dinozor uçan daireden iner inmez çevresine o gezegende yaşayan canlılar sarmış. "Aa, şuna bakın, bir dinozor" diye hayretle bağırmışlar. İlk kez bir dinozor görüyorlarmış çünkü. Küçük dinozoru uzakta bir yere götürüp kafese kapatmışlar. Bir hayvanat bahçesiymiş burası. Çevrede başka kafesler de varmış. Kafeslerde birbirinden ilginç hayvanlar. "Hey, sen de kimsin?" diye seslenmiş küçük dinozor yan kafesteki uyuklayan yaratığa. Gözlerini miskin miskin aralayıp uykulu uykulu yanıt vermiş yaratık. "Ben yavru. Yavru uzay aslanıyım. İşte bak, şurada görülen yıldızdan geliyorum. Uzayın en güçlü yaratığıyım ben." "Sen mi?" demiş küçük dinozor şaşkınlıkla. "Sen mi en güçlüsün? Uzayın en tembel yaratığına benziyorsun." Sonra ilerideki kafeste yatan yaratığa seslenmiş. "Ya sen? Senin adın ne?"
Yaratık tembel tembel gerinip yanıt vermiş. Beni tanımadın mı? Yavru bir uzay maymunuyum. Sen mi? Demiş küçük dinozor şaşkınlıkla. Sen mi maymunsun? Benim bildiğim maymunlar ağaçlara tırmanır. Ağaçlara tırmanmak zor demiş maymun. Hem bak yattığım yerden televizyonu çok rahat seyrediyorum. Az sonra acıkmış küçük dinozor, hem de susamış. Şimdi ne yapacak? Kafesteki hayvanlara yiyeceğinizi nasıl alıyorsunuz diye sormuş. Aa, bak biz buna hiç uğraşmayız öyle şeylere demiş küçük uzaylı. Yaratıklardan biri yemeğimiz, suyumuz önümüze gelir. Evet diye söze karışmış bir başka uzaylı yaratık. Burada çok rahatız. Eğlence ülkesini ararken burayı bulduğumuz için çok şanslıyız. Küçük dinozor şaşırmış. Nasıl? Siz de mi orayı arıyordunuz? Evet demiş yavru yaratıklar. Ama hiçbirimiz okuma yazma bilmiyoruz. Yanlış düğmeye basmışız. Bir de baktık uçan dairemiz bizi bu gezegene getirmiş. Peki evimize nasıl döneceğiz diye sormuş küçük dinozor. Eve dönmek isteyen kim? Demiş hayvanlar hep bir ağızdan. Burada bütün gün televizyon seyrediyor, oyun oynuyoruz. Daha ne isteyelim? Ben eve dönmek istiyorum demiş küçük dinozor. Ama bu demir parmaklıklardan nasıl kurtulacağım? Bu çok kolay demiş uzaylı hayvanlar. Eğer gerçekten burada kalmak istemiyorsan o zaman demir parmaklıklar kendiliğinden çubuk makarnaya dönüşür. Küçük dinozor kafesin parmaklıklarına dokunmuş. Gerçekten makarnaymışlar. Elledikçe çıtır çıtır kırılmışlar. Dinozor kafesten kurtulmuş. Kurtulmuş ama şimdi uçan dairesini nasıl bulacakmış? Uçan dairesi olmadan evine dönemezmiş ki. Küçük dinozor sağa sola bakmış. Ama uçan dairesini görememiş. Neyse ki uzaylı dinozorların boynu istediği kadar uzayabilirmiş. Küçük dinozor boynunu uzatmış uzatmış. Ağaçların, dalların tepesinden aşmış. İşte, işte uçan dairesini görebiliyormuş artık. Koşa koşa uçan daireye ulaşmış. Uçan daire otomatik olarak eve dönmekle programlıymış. Yoksa küçük dinozor okumayı bilmeden eve dönüş düğmesini nasıl bulabilirmiş? Küçük dinozor evine ulaşmasına ulaşmış da o garip gezegeni hiç unutmamış. Ne zaman yerinden kalkmaya üşense aklına hemen kafesteki tembel hayvanlar geliyormuş. İşte o zaman yerinden fırlayıp işlerini çabucak yapıyormuş.
Ya eğlence ülkesi? Küçük dinozor sonunda oraya gidebilmiş mi dersiniz? Elbette. Bir gün öğretmenleri okuma yazmayı öğrenen öğrencileri eğlence ülkesine götürmüş. Küçük dinozorlar orada oyunlar oynamışlar, çok eğlenmişler.